Yapmamız gerekiyor.
Buradan mı yapacağız bunu?
Arkadaş buradan yapacağız gününü, buradan tertipleyeceğiz, ona göre gideceğiz yani.
Tabii tatil günü olacak ya cumartesi ya pazar günü.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, evet. Pazar günü.
İkinci bir konu da hanımlar böyle bir toplanmak istiyorlar. Bunları da bir tabii ki biz onları yönlendirmemiz gerekiyor. Gelsinler burada bir gün yapsınlar. Onlara da bir gün ayarlayalım kendimiz.
Hanımları Biz mi ayarlayacağız?
Biz ayarlayalım tabii, yani diyelim ki işte şu gün bir hanımların toplantısı var. Beraber getireceğiz onları. Burada gelecek.
Onlar da pazar veya cumartesi.
Yani onlara da bir gün ayarlayalım.
Hafta içi olsun, hafta içi.
Yok yok, olmaz, o zaman olmaz ya hanımlar gelir.
Hafta sonu olmaz abi.
Öyle mi?
Hafta içi.
Hafta içi.
Hafta içi, hafta içi.
Ama çalışan hanımlar olabilir.
Şöyle olabilir.
Akşam yaparız.
Her ayın
Akşam olur yani.
Bize erkeklere, ikinci haftası bayanlara.
Galiba bu hanımları toplanacağı zamanı belli etmemiz gerekiyor. Onlardan ayda bir sefer.
He, diyelim ikinci haftası.
Bir de bunların bir başkanı olması lazım.
O kendi aralarında seçsinler.
Kendi aralarında.
Kendi aralarında
Geçen bir konuşma olmuştu. Yapacaklar.
Ama kendileri bir toplansın, kendi aralarında kendi ili şeylerini seçsinler. Çalışacak kişileri.
Bu önümüzdeki hafta içerisinde böyle bir şey olsun mu?
Önümüzdeki hafta olabilir.
Erken mi olur ha? Herkes
Öyle yapalım ki düğünler var bu arada yani arkadaşların düğünleri de var.
7. aydan sonra ya yani. Bu ay zaten.
Ya şimdi 7.
7. aydan sonra da kimse kalmaz.
Haziran ayı içerisinde.
Evet yani.
9. ayda yapın.
Ha?
Okullar açtıktan sonra başlasın.
Kadınlar okullar.
Haziran ayı içerisinde.
Hayır, bir ara toplansınlar şimdi ondan sonra. Çünkü bu ara
Şu anda bir ara toplantı gerekiyor.
Ben gelirim ya. Vermese yapamazdım.
Ayın 15'inde olsa olabilir. Haziran 15'inde.
İlk toplantı biraz erken olsun da ondan sonra kararı verirler.
Haziran 15'inde olsun.
Kendi aralarında kararı verirler.
Hangi güne geliyor baksana abi. Haziran 15 bak hangi güne geliyor? Hafta sonu oluyor.
Hafta içi. Bir dahaki toplantı
Cuma güzel.
Tamam, Cuma günü. Orada istersen bir not al o şeyde. Cuma günü hanımların toplantısı. Gündüz gece. Gece olması lazım.
Bu saat akşamdan sonra herkes gelebilir.
Akşam 5'ten sonra.
He. 6'dan sonra da.
6'dan sonra.
Gündüz olmaz ama ya. Akşam. Çünkü okuyanı var, çocuklar var, bilmem var.
Akşam diyoruz
Yok. Tatil o zaman. Ayın 11'inde tatil.
Cuma akşamı akşamüstü olsun mesela.
Akşamüstü diyoruz.
Çocuk vardır evde okuyan, geç geliyordur.
11'inde tatil oluyor.
Tamam 5'ten sonra diyoruz.
5'ten sonra. Bir hafta önce alındı tatiller.
O ayrı da bir şey değil mi? Ya çok Çanakkale'ye gitmek isteyen vardır. Ben birlikten önce Çanakkale'ye düşündüm yani.
Tamam, Çanakkale'ye tamam.
Çanakkale'ye çok gitmek isteyen oluyor.
Hanımıyla beraber gitmek isteyen
Ailece gitmek istiyoruz zaten. Yani bir otobüs tutacağız, liste yapacağız.
Çanakkale'ye gitmek isteyen burada ismini yazdırsın.
He. Biz ona tabii Çanakkale'ye gitmek ailece çocuğuyla gidecek.
Hanımıyla gidecek, eşiyle gidecek.
Kaç kişi gidecekse bize yazdırsın.
Güzel bir şey soruyor.
Otobüs tutacağız.
Ama bunun da tertip edecek arkadaş otobüs tutulacak.
Abi zaten yazdırdı mı kendini, kaç kişi olduğumuza göre otobüs veya minibüs tutacağız yani. Minibüs, minibüs değil. Mesela diyelim ki ben 3 kişi gideceğim. Abi 2 kişi, sen 3 kişi.
En az 30 kişi olmalı.
İşte ona göre yazdırsın arkadaşlar ki.
Bir otobüs.
Yazdıralım. Ona göre arabamızı şey yapalım.
Tamam. Uygundur yani, olabilir.
Necanın var senin tanıdığın orada.
Çanakkale'yi çok istiyorlar. Şehitliği görmek isteyenler var yani. Ben en basit benim çocuklarım gibi diyor.
Bir de o güzel bir şey olur yani.
Evet.
Gezi çok önemli.
Ömer, yazılsın herkes, tamam
Değil mi?
He, he.
mı? Yazıldıktan sonra daha güzel çıkar meydana.
İşte onu da Kenan açıklamasını yapsın şeyde.
He. He.
Kenan ve netteki arkadaş ikisi de
Şimdi
şeye de yazın onu.
abi.
İnternette de yani davet olarak yazın. Lütfen işte.
Ömer abi.
Müracaat edecek kaç kişi gideceğinizi.
Şimdi onu öyle bir tertiplememiz lazım ki.
Ben de bir de şu var. Şimdi burada folklor.
Buradan akşam bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Akşam 12'de falan çıkalım.
Evet, sabah orada ineceğiz, akşam 5'te oradan çıkacağız, 12'de burada olacağız Allah'ın izniyle.
Sabah orada olalım. Evet. Öyle tertip yapalım.
Öyle yapacağız.
Ahmet abi, sosyal işler sorumlusu kimdir?
12'de, gece 12'de çıkarız.
Buradan çıksın, sabahleyin oraya insin.
Bir gün kalır, akşam gene döneriz.
He, yani gittiğinden bir şey anlasın insanlar yani.
Yani gene bir gün kalır, akşam yine döneriz.
Gene gece 12'de giderler.
He?
O akşam orada diyorlar.
Evet.
Gece 12'de giderler.
Bir de şu var.
Şimdi şunu da diyeyim Ahmet abi. Öyle bir şey belirlersek, belediye müracaat edersek belediye otobüs verebilir bize Bahçeli Evler Belediyesi. Ücretsiz belki otobüsler. Çünkü okullara veriyorlar. Benim çocukları gönderdiler.
Veriyorlar.
Veriyorlar.
Güngören Belediyesi veriyor mu?
Bilmiyorum, Bahçeli Evler Orhan Develi
Veriyor. Onun otobüsü yok Güngören Belediyesi. Var mı?
Bakın
Hayır, kendi tutuyor otobüsü abi.
Büyükşehir Belediyesi'nden de tahsis edebiliriz.
Büyükşehir'den de bunu tahsis edebiliriz. Yani illa ki bu otobüs parası fazla bir şey değildir. Yani bunu diyeyim.
Ama burada yazılıp
Yani önemli olan bizim gideceğimiz, alacağız listemizi diyeceğiz ki biz 20-40 kişi gidiyoruz.
ha.
Bizi otobüs tahsis ediyor belediyeler.
Tamam.
Bundan haberimiz olsun. Çok çok belki mazot parasını alır bizden ama tahsis ediyor.
Peki onu kim teşebbüste bulunacak belediye ile ilgili?
Şimdi belediyeyle ilgili ya sen müracaat edeceksin. Gideceğiz burada ikimiz başkanla.
Şimdi
Müracaat edeceğiz. Diyeceğiz ki ya böyle böyle bir yerimiz var. Biz ailece gidiyoruz.
40 kişiyiz böyle böyle bize de otobüs tahsisi.
He.
Necati sen o işi yapabilir misin?
Naci Say var, Naci Say.
Naci o da
Ahmet abi.
Naci Say oradan müdürdür.
Yok Necati
Bizim Naci Say.
Büyükşehir'de.
yapabilirsin o işi.
Büyükşehir'den tahsis edebiliriz yani.
Bir takip eyle bakalım.
Var, şeyleri var, arabaları var.
Başkan.
Ya da ucuza bağlı.
Hafta içi olsa daha güzel olur.
Başkan.
Büyükşehir.
Başkan.
Ben başka
Bak Enbiya diyor ki Naci Say bunu temin edebilir. Büyükşehir'de müdür olarak çalışıyor. Naci Say temin edebilir bunu.
Güngören.
He, bizim Naci Say Büyükşehir'de.
Büyükşehir, Büyükşehir.
Ha büyük sen ilgilenebilir misin?
Bizim Naci Aziz'in kardeşi.
Naci Bey'e söyleyelim onu. Orada
Abdullah Sayın kardeşi var ya. Abdullah Sayın kardeşi var ya.
Ya Mustafa abinin eniştesi işte orada.
Mustafa abinin eniştesi. Abdullah'ların Naci, Azizlerin Naci var ya. Mühendis. O çocuk belediyede işte müdürdür orada.
Ha, orada var mı mühendis?
Tabii.
Aziz'in kardeşi.
Aziz'in kardeşi işte. O temin edebilir bize.
O bilemez o işlerle
Biliyor Ahmet abi, nasıl bilemez onu ya? Belediyede çalışıyor, bunu bilemeyen olur mu?
Başkan, şimdi Sosyal İşleri Müdürlüğü'ne tanışıyor.
Ama kısa zamanda olacak.
Ya bunu AK Parti'den de alırız, bir partiden de gider alırız bunu. O kadar önemli değil yani. Bir otobüs bize tahsis ederler.
Tamam.
Ya biz
İsimleri yalnız burada gidiyorlar.
İşte onu diyorum. Önemli olan bize yazılacak olanlar. Otobüs temin ederiz.
Bana bak, şimdiden başlayalım mı isim yazmaya?
Abi başlayalım da ben onu diyorum işte. Kusur konuşmuyorum ama. Herkes yemeğini, böreğini, çöreğini yapacak. Otobüste güle güle.
Şimdi Haziran ayı içerisinde gidebiliriz yani.
Okullardan sonra yapacağız. Ona göre ayarlayalım işte.
Haziran ayı içerisinde.
Tabii. Çünkü köye gidecek olanlar var.
Temmuz'da herkes gidebilir.
Ha işte Haziran ayı.
Seçimlere kadar bu iş olmalı.
Evet, bu ay bitene kadar olmalı aslında.